Hobim Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir türle karşınızdayım. Ee, bu balıklar takasla geldiler arkadaşlar bana. Bir arkadaşımız melek beslemek istiyormuş. Onun takasıyla geldi. Yani benden karşılığında melek aldı ve bu balıkları bıraktı. Güzel canlılar. Aslında ben de hep sahip olmak istiyordum. E, fakat şu anda hani yer olarak çok çok müsait değilim. O yüzden sahiplenmek isteyen arkadaşlar olurlarsa dokuz adet var elimde. Eğer sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa yardımcı olurum. Arkadaşlar balıklar on santimle on beş santim arasında boyları var. Güzel canlılar aslında. Zaman ayrılsa gerçekten aslında beslenmek ister, yani beslemek isterim ben de. Ama benim için şu anda yerim çok çok uygun değil. Zaten cikletlerde bir yunus kolonim var. O yunus kolonisi bile hani benim için şu anda fazlalık oluşturuyor. Çünkü yavruları diğer türlerle uyumlu değil. Herhangi bir türe koyamıyorum, yani herhangi bir tür yanlarına ekleyemiyorum. O yüzden şu anda melekleri, yani melekler ve yunuslar aslında birlikte yavruları durabilse çok çok güzel olur. Yunusları da beslerim, devam ettiririm. Arkadaşlar bu böyle bir türüm var. Eğer sahiplenmek isteyen arkadaşım olsa kanalımdan birine giderse çok çok sevinirim. Balıklar daha henüz yeni geldi. Renkleri falan çok belli olmuyor olabilir. Bilmiyorum, ya da renkleri bu şekildedir. dokuz adet var elimde. Eğer sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa benimle irtibata geçebilirler. Özelden her türlü yardımcı olurum. Bunun duyurusunu yapmak istedim. Şimdilik herkese iyi günler, sağlıklı hobiler diliyorum.